It's too late. You're in the dark side. Don't make a move or they will find.
İddaa Muhabbetleri kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Merhaba, ben Cihan Kaplan. Bu videoda cumartesi maçlarından bahsedeceğim. Çok güzel maçlar var. Biliyorsunuz Süper Lig'de de bir sürü maç var. İşte Premier Lig'de yok ama Manchester City maçı var mesela. Manu'yla FA Cup finalinde oynayacaklar. Güzel maçlar seçtim. Bugünkü video da fena gitmedi diyebiliriz aslına bakarsanız. Sassuolo maçı karşılıklı gol var ve üstümüz geldi. Ama ev 1.5 üstü gelmedi. Gerçekten Sassuolo çok kötü oynadı. Fiorentina yedeklerle çıkmasına rağmen tabii ki iki tane kırmızı kart oldu sonradan. Kırmızı kartlar maçın bütün ayarını bozdu. Tam böyle Sassuolo oynamaya başlarken bir kırmızı kart. Oradan sonra zaten koptu maç. Bordeaux Rodez maçı yarıda kaldı. Hatta ilk yarı Rodez bir gol attı. Ama hani Bordeaux bastırıyordu gerçekten. O sırada Rodez şeyden bir gol attı. O da yarıda kaldı. Muhtemelen yarın falan tekrar oynanacak. Wiesbaden Arminia Bielefeld maçı ev 1.5 üstü önermiştim. Karşılıklı gol olur diye bekliyordum ama yani Wehen gerçekten çok iyi oynadı. Biraz onda da olaylar çıktı. Son 82. dakikadan sonra maç bayağı bir durdu falan. Sonra devam etti. Wehen 4-0 kazandı. Saint-Étienne kazandı. Burada da kazanırını önermiştim. 1.58'de oranı. Karşılıklı gol var bekliyordum. Valenciennes de atar diye düşünüyordum ama olmadı maalesef. Maçlarımız bu şekildeydi arkadaşlar. <clears throat> Şimdi cumartesi maçlarına geçmeden önce arkadaşlar videoya bir like atarsanız, yorumlarda bir nokta dahi olsa bir şeyler belirtirseniz süper olur. Abone değilseniz abone olmanız da mükemmel olur. Çünkü yaz boyu, kış boyu bu kanalda yayın yapmaya devam ediyoruz. En azından emeğin karşılığı olarak bunu yapabilirsiniz. Ya da mesela videodan kazandınız, işte ne bileyim ücretsiz Telegram grubunda kazandınız ki bugün mesela çok güzel oranlar verdim. 2.99, 2.39, 2.14 falan böyle ciddi güzel oranlar da bulduk. Güzel oranlar yakaladık canlıda. Oradan da umarım kazanmışsınızdır. Kazanan arkadaşları bekliyoruz. Katılda biz aynı performansa devam edeceğiz. Yarın, öbür gün, sonraki günler. Bekleriz. Katıldan bize destek olabilirsiniz. Katıl bilgi için arkadaşlar yorumlarda kendi yorumun altına adres bırakıyorum. Oradan gelebilirsiniz. Ücretsiz Telegram grubumuza katılabilirsiniz. Dünkü Denver maçı vardı mesela. Denver'ın kazanırını bilmiştik zaten Denver kazanacak diye. Hatta ilk yarıdan kazanır vermiştim. İlk yarıdan kazanır da geldi. Onu da ücretsiz Telegram grubuna vermiştim arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Diyelim ve cumartesi maçlarına gelelim. Cumartesi günü Avustralya Ligi'nde final maçı var. Avustralya Ligi bu sene bize çok kazandırdı biliyorsunuz. Özellikle Melbourne City ve Mariners maçlarından çok kazandık. Üstlerinden, karşılıklı gol varlarından, kornerlerinden güzel kazandık. Bu sefer de bize finalde artık Kazandırsınlar diye düşünüyoruz. Geçen sene Melbourne City Wanderers'a kaybetmişti finalde ve şampiyonluğu kaybetmişti. Bu sene Mariners gerçekten iyi bir performans gösterdi ama aralarında bir kalite farkı var. Melbourne City çok daha kaliteli bir takım. Ama Mariners'ı da bu sene yabana atamayız. Bütün maçları neredeyse %80'i falan 2.5 üstü oldu. Muhakkak gol attılar. Gol atmayı başarabilen bir takım. En son oynadıkları maç 1-1'di. Bu arada kendi aralarında oynadıkları maç. Bu maçta ben Melbourne City'nin şampiyon olacağını düşünüyorum açıkçası. Yani Melbourne City bence bu maçı kazanır. Belki uzatmaya gider maç, bilmiyorum ama Melbourne City 2 gol atar denenebilir. Ev 1.5 üstü 1.52 oran. Maç sonucu 1, 1.78. Yani bunları ben önermeyi düşünüyorum. Karşılıklı gol var üst muhakkak denenir bu maça. Yani üst olacağını düşünüyorum açıkçası. Belki korner alt denenebilir. Böyle 10.5 altı korner gibi. Çünkü iki takım da birbirinin şeyini engellemek isteyebilirler ama bu maça da alt korner alınmaz yani. Hani üstüne de vermek istemiyorum. Bir önceki maçlarında çıkmamıştı çünkü korner. Onu hatırlıyorum. Aynı zamanda istatistiklere de baktım. Ama tabii ki kendi evinde şu ana kadar yenilmemiş bir Melbourne City var. 10 galibiyet, 3 beraberlik. Deplasmanda 6 galibiyet, 4 beraberlik, 3 mağlubiyetle oynayan bir Mariners var ama bu maç artık tabii ligin istatistiklerinin dışında bir maç olacak. Maçın içindeki hikayeyi görmek lazım. Ama tabii ki ben Melbourne City'nin kazanmaya daha yakın olduğunu düşünüyorum. Ama gollü bir maç bekliyorum açıkçası. Ev 1.5 üstü o yüzden aldım aslında. Hani bu maçın ana tahmini olarak bunu değerlendireceğim. Ev 2 tane gol atar. Belki 2 tane de yer, bilmiyorum. Çünkü Mariners gerçekten golcü takım. Bu şekilde değerlendireceğim arkadaşlar. Yani ana tahminim ev 1.5 üstü olacak. 1.52 oran. Maç sonucu 1 dediğim gibi ben maç sonucu 1'i de muhakkak geceden yapacağım kuponlarımı alırım diye düşünüyorum. Evet, bu maçı geçtikten sonra gelelim FA Cup finalinde Manchester City ile Manchester United'ın mücadelesi var. Manchester United biliyorsunuz Ronaldo gittikten sonra inanılmaz bir ivmeyle yukarıya doğru gitmeye başladı. Aslına bakarsanız konu Ronaldo'nun gitmesi değil, Erik ten Hag'ın gelmesiydi. Rashford'un ilk 11'e yerleşmesi ve iyi bir performans göstermesi önemliydi. Bruno Fernandes'in inanılmaz bir takım lideri gibi oynaması, Casemiro'nun desteği falan Manchester United Şampiyonlar Ligi'ne gitmeyi garantiledi bu sene. Ve burada da zaten lig kupasını aldılar. FA Cup'ı da alıp ikinci kupayı yapmak istiyorlar. Bu arada Manchester City de şampiyonluğu garantiledi. Biliyorsunuz Şampiyonlar Ligi finali oynayacak. Bunu da kazanırsa yani üçleme yapacak. Yani 3 kupa kazanmış olacak. O yüzden Manchester City de önem verecektir bu maça. Manchester United da verecektir. Öyle hani 8 Haziran'da Şampiyonlar Ligi finali var, dur Haaland'ı kenarda oturtayım diyeceğini düşünmüyorum ben açıkçası Guardiola'nın. Ana kadrosuyla çıkacaktır. Çatır çatır oynayacaktır diye düşünüyorum.
Son oynadıkları maçlarda arkadaşlar son 3 maçta toplam 17 gol çıktı bu iki takımın karşılaştığı. Bir tanesini Manchester United 2-1 kazandı kendi evinde. City 6-3, bir tanesini 6-3 kazandı. İlk yarıdan 4-0 yapmıştı, hatırlayacaksınız o maçı. Birinde 4-1 kazandı. Ben City'yi kazanmaya daha yakın görüyorum. Karşılıklı gol var, üst, üst, bunların hepsi değerlendirilebilir. Üst bence dümdüz 1.45 zaten rahatlıkla denenebilir. Maç sonucu 1 ve 2.5 üst. Ben çünkü Manchester City'nin bu maçı kazanacağını düşünüyorum arkadaşlar. Maç sonucu 1 ve 2.5 üst. Bu arada tarafsız sahada oynanıyor maç. Wembley'de oynanıyor. De Bruyne falan şüpheli görünüyor ama ben oynayacağını düşünüyorum açıkçası. De Bruyne, Haaland, İlkay üçlüsü inanılmaz işler yaptılar. Mahrez zaman zaman, Bernardo Silva aynı şekilde. Yani takımın bütün parçaları şey gibi, makine gibi oynayabiliyor gerçekten. Ki önem verirlerse bence bu maçı rahat kazanırlar diye düşünüyorum ki önem de verirler. Neden vermesinler? Ellerinde bir kupa olacak sonuç olarak. Tabii ki zorlayabilir mi Manchester United? Zorlayabilir. Biraz daha defansif oynamalarını bekliyorum. Onların da gol bulmalarını bekliyorum. Yani karşılıklı gol var bekliyorum maçtan ama sonuç olarak bir Manchester City galibiyeti. Düz 1.34 mesela bu denenebilir. Korner 8.5 üstü düz 1.34. Bakın bunlar da hep böyle 1.34'lere takmışlar. Bu maçta birkaç tane böyle 1.34 mantıklı oran var. Onları da belirtmiş olayım. Maç sonucu 1 ve 2.5 üst ya da maç sonucu 1 ve 1.5 üst gibi de değerlendirebilirsiniz. Ben hani maçın 2.5 üste gideceğini düşündüğüm için 1 ve 2.5 üst şeklinde değerlendirebilirim. 1.88 oranı. Aralarındaki maçlardaki istatistiklerden dolayı yani son 3 maçta 17 gol olması bu maçın da gollü geçebilme ihtimalini bana çağrıştırdığı için mesela 3.5 üstü 2.27 oran, 4.5 üstü 3.99 oran. Bunları da sürpriz kuponlarında muhakkak denerim arkadaşlar. Size de sürpriz kuponlarda denemenizi tavsiye ederim. Bu arada geldiyseniz hani ilk kez şu an izliyorsanız like atmayı unutmayın. Onu tekrar hatırlatayım arkadaşlar. Bir de size Manchester City, Manchester United maçı skoru sorayım. Skor bilen bir arkadaşı da VIP canlı grubumuza alalım. Ve bir sonraki gruplar değişene kadar misafir edelim efendim. Diyelim gelelim Süper Lig'de Kasımpaşa Beşiktaş mücadelesine. Biliyorsunuz hafta sonu Galatasaray Fenerbahçe maçı var. Fenerbahçe eğer Galatasaray'a yenilirse Beşiktaş'ın ikinci olma şansı var. Çünkü ikili avarajda Fenerbahçe'ye karşı üstün. Kasımpaşa ve Konyaspor maçlarını kazanırsa Beşiktaş, Fenerbahçe de bu maçı kaybederse Beşiktaş'ın ikinci olma şansı var. O yüzden Beşiktaş'ın ben öyle rahat oynayacağını düşünmüyorum. Daha doğrusu baskılı bir şekilde, çok konsantre bir şekilde oynayacağını düşünüyorum. Kasımpaşa ligde kalmayı garantiledi. Son 3-4 maçtır da aslına bakarsanız iyi oynuyorlar. Maçın ikinci yarılarında daha böyle enerjilerini koruyabiliyorlar falan. Öyle özellikleri var. Bu sene herkese gol atabilen bir takımdı zaten Kasımpaşa. Beşiktaş'a da gol atabilirler belki diye düşünüyorum ama Beşiktaş bu maçı kazanır diye düşünüyorum arkadaşlar. Kazanmaktan başka şansı yok. Eğer ikinci olmak istiyorsa kazanmak zorunda. Maç sonucu 2 1.45 orandan değerlendirilebilir.
İlk yarıdan baskılı başlayacağını düşünüyorum Beşiktaş'ın ve ilk yarıdan gol ve goller bulabileceğini düşünüyorum. Belki Kasımpaşa da karşılık verebilir ilk yarıdan. İlk yarı 1.5 üstün oranında 1.89. Bu da benim riskli tahminim. Maçın skor olarak da arkadaşlar 2-1 ya da 3-1 Beşiktaş galibiyeti bekliyorum açıkçası. Çünkü Kasımpaşa'nın da gol atacağını düşünüyorum. Cenk biliyorsunuz gayet formda, 14 golü var. Abubakar'ın 12 golü var. Son dönem Ama Çağlar diyecektim ya. Salih Uçan'ın da inanılmaz bir performansı var. Fernandez aynı şekilde. Yani takım olarak iyi oynayan Beşiktaş var. Biraz da ara verdi zaten birkaç maçtan dolayı. Hani bay geçtiği maç vardı. Ondan sonra 3 puan aldığı, hükmen 3 puan aldığı maç vardı. O yüzden biraz daha dinlenmiş bir Beşiktaş var. Ayarları bozulmaz umarım diye düşünüyorum. Ben kazanacağını düşünüyorum. En az 2 gol atar kazanır diye düşünüyorum arkadaşlar. Ki 13 maçtır da Beşiktaş'ın yenilmediğini ve ortalama 2 gol attığını, işte Fenerbahçe'ye, Galatasaray'a üçer üçer attığını falan filan hatırlatalım. Kasımpaşa'ya da 2 tane atarlar diye düşünüyorum. İlk yarı 1.5 üstü de riskli tercihim arkadaşlar. Maç sonucu 2'de ana tercihim bu maçta. Diyelim ve gelelim Trabzonspor'a. Biraz geç <laughs> forma girdi Trabzonspor. Vişça mesela o Başakşehir günlerini hatırlatan performanslar gösteriyor. Umut Bozok işte gol atıyor falan. Geçen hafta 2 gol attı ki deplasmanda kazandılar. Yani deplasmanda da kazanmaya başladı Trabzonspor ama lig bitti tabii. Şimdi kendi seyircisinin önünde Alanyaspor'a da ligin ilk yarısında 5-0 yenilmişti. Onun bir şeyi olacak bence bu maç. Hani intikamı şeklinde. Burada bence Trabzonspor bu maçı rahat kazanır diye düşünüyorum ki son dönem işte Trezeguet'in performansı gayet iyi. Vişça aynı şekilde, Umut Bozok, Bakasetas, Eren, bunlar hani önemli oyuncular. Siopis'in orta sahadaki enerjisi falan takıma iyi geliyor. Alanyaspor'un da ligde gerçekten deplasmanda şu an mesela ligden çekilen iki takımdan sonra en çok, yani en az puan toplayan takım durumunda. 13 puan toplamış durumda deplasmanda. Gerçekten kötüler. Bu maçı ben ilk yarıdan Trabzonspor'un kazanacağını düşünüyorum. Çünkü ilk yarıları genel olarak kendi evinde zaten birçok maçı kazandı Trabzonspor. 11 galibiyet, 4 beraberlik, 2 mağlubiyeti var. Bu maçlarda, yani kazandığı maçlarda 11 maçın da ilk yarısını kazandı Trabzonspor. Onu da hatırlatayım. Deplasmanda 3 galibiyet, 4 beraberlik, 10 mağlubiyeti var Alanyaspor'un. Onlar da ilk yarılardan kaybettiler. O yüzden ilk yarı 1 de bu maçta denenebilir. 1.71 oranı. Maç sonucu 1, 1.29 arkadaşlar. Ev 2.5 üstü de maçtaki riskli tercihim olacak. 1.98 oranı. Trabzonspor 3 gol atar kazanır diye düşünüyorum. Açıkçası böyle 3-1 gibi, 4-1 gibi falan bir Trabzonspor galibiyeti bekliyorum arkadaşlar. O yüzden onu buna göre değerlendirebilirsiniz. İlk yarıdan kazanır 1.71, maç sonucu 1, 1.29, bunlar denenebilir. Hangisi kafanıza yatıyorsa artık.
Devam edelim. Gelelim Fransa Ligi'ne. Fransa Ligi'nde Monaco ile Toulouse'un mücadelesi var. Toulouse'un hiçbir şeyi yok arkadaşlar. İddiası yok. Ne düşüyor ne çıkıyor. Ama pozitif futbol oynayan bir takım. Çok iyi geçiş hücumu yapıyorlar. Monaco'nun da evinde çok gol yediğini hatırlatalım. Evinde gol yiyen bir takım Monaco. Bu arada canlı da maç vermiştim arkadaşlar iki tane. Breidablik maçında Breidablik golü attı. Hatta ikinci golü de attı. Beraberliği sağladı. Valur atamadı maalesef. Atamamış. 0 şey 1-1 bitmiş. 10 kişi Harf Narf Jordur diye bir takım var arkadaşlar. Ona 10 kişiyken gol atamadı maalesef. Atsaydı canlıda iki tane de yurt dışı tahminimiz gelecekti. Her neyse devam edelim. Monaco'nun kazanması gereken bir maç ama umutları biraz tabii artık zor yani kazansalar bile bir şey olacağı yok yani açıkçası. Lille Troyes oynuyor. Troyes ligin en altında biliyorsunuz, en dibinde ama kendi evinde aslına bakarsanız kötü değil. Ama Lille bence o maçı kazanacak. O yüzden Monaco'nun da bu maçı kazanıp Lille'in kaybetmesini beklemesi lazım. Aynı zamanda Rennes'le de aynı puandalar. Rennes de ikili averajda üstün olduğu için Monaco'nun üzerinde bulunuyor. Rennes'in de puan kaybetmesini bekleyecek aynı zamanda. O yüzden Toulouse maçında saldıracak Monaco diye düşünüyorum. 2 gol atarlar ama Toulouse da gol atar diye düşünüyorum. Bu maçta riskli bir tercih yapacağım arkadaşlar. İlk yarı deplasman 0.5 üst. Toulouse çok iyi geçiş hücumu yapabilen Dalinga'yla, Abuklal'le çok iyi geçiş hücumu yapabilen bir takım. Açıkçası ben ilk yarıdan bir Toulouse golü bekliyorum. 2.27 bunun oranı arkadaşlar. Bu riskli tercihim. Maça da düz olarak karşılıklı gol var bekliyorum. 1.46'da bunun oranı arkadaşlar. İsteyen hani karşılıklı gol var üst falan açmamışlardı. Çoğu maçta biliyorsunuz artık az açıyorlar oranları. Nedense artık hani kazanmayın falan diye artık ligin sonları bu kadar da kazanmayın canım falan gibi mi? Artık neye dayanarak oranları açmadıklarını bilmiyorum ama bir şekilde açmamışlar birçok maçta. Bugün de vardı zaten, görmüşsünüzdür. Zorunlu kılıyorlar. Yani zorunluysa bu maçta mesela dediğim gibi karşılıklı gol var 1.46'dan değerlendirilebilir. Yurt dışından değerlendirenler bu maçta düz 2.5 üstü alabilirler. Ondan sonra ilk yarıdan gol olur alabilirler. İki yarıda da gol olur alabilirler. Gollü bir maç bekliyorum Monaco Toulouse maçında. Devam edelim. Nantes'la Angers mücadelesi var. Burada da arkadaşlar Nantes'ın düşme potasından çıkabilmesi için Auxerre'in puan kaybetmesi gerekiyor. Nantes'ın da kazanması gerekiyor Angers karşısında. Angers ligin en çok gol yiyen takımlarından bir tanesi. Ligin sonunda düşmesi garanti ama son dönemde gerçekten onlar da performansını arttırdı yani işte bizim Trabzonspor gibi. Son iki maçta 4 puan topladılar, gol atabiliyorlar.
Açıkçası yani gol yemekte sıkıntıları var. Nantes'ın ilk yarıdan bastırıp ilk yarı bir gol atacağını düşünüyorum açıkçası. Yani yurt dışından değerlendirenler ilk yarı Nantes golü düz alabilirler. Ama ben ilk yarı bizde yurt içinde maalesef sadece ilk yarı kazanırını açmışlar 1.62 orandan. Maç sonucu düz kazanırı 1.19 oran. O da değerlendirilebilir belki ama ilk yarıyı kazanır 1.62 oran risklisi, bu da değerlendirilebilir. Hani bulabildiğim en mantıklı oran buydu maça. İlk yarı bir. Angers ilk yarılarda da zaten deplasmanda maç kazanmakta zaten sıkıntı çeken bir takım. Nantes bu kadar konsantre bu maçı kazanmaya gelmişken de ilk yarıdan bence bastırarak bir gol atar ve ilk yarıyı kazanır diye düşünüyorum ama Nantes'ın da performansı çok ortada açıkçası. Yine de riskli buluyorum. Hani ana kuponlara alınacak maç değil ama değerlendirilebilir. Maçı izleyip bakmak lazım biraz daha. Devam edelim. Auxerre'le de Lens'in mücadelesi var arkadaşlar. Auxerre'de bu maçta eğer kazanırsa zaten yırtıyor. Ya da Nantes kaybederse Auxerre zaten kalıyor ligde. Lens'le oynayacak. Bu arada Lens'in teknik direktörünün yaptığı açıklamada az kadroyla çıkacağı, yani mücadeleyi kesmeyeceği, sonuç olarak bir düşme çıkma mücadelesi var. İki takıma da saygısızlık olmasın diye az kadroyla çıkacak ama ikincilikleri garantili şu an Lens'in ikinci olacağı garanti. Auxerre kendi evinde herkese gol atabiliyor bu arada. Paris Saint Germain dahil. Bence Lens'e de gol atarlar. Lens de gol atar diye düşünüyorum. Karşılıklı gol varı çok mantıklı maçın. 1.44 bu rahatlıkla değerlendirilebilir. Ama Lens eğer hani ana kadroyla çıkarsa arkadaşlar bu maçı alabilir de. 2.10 bunun da oranı. Lens kazanır. Yani bunu da denerim. Ama karşılıklı gol var da alırım bu maça. Korner olabilir mesela 8.5 üstü korner. İki takım da çünkü daha doğrusu Auxerre saldırmak zorunda. Auxerre aslında ortalaması düşük bir takım korner ortalaması ama bu maç kullanırlar diye düşünüyorum. Lens zaten ortalama 4-5 korner kullanıyor maç başına. O yüzden bu maçta korner çıkabilir ama ancak yurt dışından değerlendirebilirsiniz. Çünkü yurt içinde yok biliyorsunuz. Yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar için önerim de bu şekilde olsun. Karşılıklı gol varı düz 1.44 bence rahatlıkla bu maçta karşılıklı gol var gelir diye düşünüyorum. Devam edelim. Troyes Lille mücadelesi var arkadaşlar. Lille bir önceki maçta yani kendi evinde oynadığı maçı 5-1 kazanmıştı Troyes'a karşı. Hazırda zaten şampiyon Avrupa Kupası oynamak üzereyken bence Lille burada işi sürprize bırakmaz da ilk yarıdan fişi çeker diye düşünüyorum. İlk yarıdan 2 gol bekliyorum maçta arkadaşlar. İlk yarı 1.5 üstü denenebilir. İlk yarı 2 denenebilir. Yani Lille ilk yarıyı kazanır denenebilir. Bu maçla ilgili fikrim de böyle. Troyes'u çok anlatmaya gerek yok. Ligin sonundalar. Onlar da düşüyorlar Angers ile beraber biliyorsunuz. En az 3 tane Lille golü bence bu maçta denenir yani. Zaten buraya kadar getirmişsin. Burada bırakmazlar diye düşünüyorum.
Evet arkadaşlar, ama karşılıklı gol var da olabilir yani bu maç. Çünkü Lille'in deplasman performansı da çok böyle iç açıcı bir performans değil. Lille kazanır maçı bence. Onun oranı yok zaten. İlk yarıyı kazanır 1.43. Bir tık daha riskli. İlk yarı 1.5 üst. Hani Troy da gol atabilir diye düşündüğüm için. Onların da çünkü çok atletik golcüleri var gerçekten. Lille de atabilir diye düşünüyorum. İlk yarıdan 1.5 üst, ilk yarıdan 2.5 üst falan hani riskli denenebilir bu maçta diye düşünüyorum arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Evet, çok teşekkür ediyorum izlediğiniz, dinlediğiniz için arkadaşlar. Umarım güzel bir gün geçiririz. Biz yarın zaten katıl gruplarında bu maçların hepsini canlı da değerlendireceğiz. Birçok başka maç da var tabii. Süper Lig'de de birçok maç var biliyorsunuz. Başka maçlar da var. Onları da değerlendireceğiz. İtalya var. Efendim Varoğlu var. Yarın çok maç var gerçekten. Ben bunların arasından 8-9 tanesini seçtim. Bunlardan kupon falan da yaparım. Bir daha izleyip siz de notlarınızı alabilirsiniz. Çünkü güzel güzel tahminler olduğunu düşünüyorum. Buraya gelen arkadaşlara da bir merhaba diyeyim. Enver Yıldız gelmiş. İyi yayınlar kardeşim, bol şanslar demiş. Teşekkür ederim. Davut Kuarov gelmiş. İyi akşamlar. Hepsi girdi demiş. Eyvallah. Süper. <laughs> City ve Giresun'a kaldım, gelir mi demiş. Giresun kazanır ama yani Giresun kazanır herhalde yani. Bilemiyorum. Belli de olmaz. Ümraniye ile oynayacaklar. Ümraniye de kötü bir takım değil. Yani Giresun'da bilemiyorum. Zaten oynamışsın. İşte bakalım gelsin görelim ya açıkçası. <laughs> Hayatımda ilk defadır ki böyle bir oyun izlediydim. Fiorentina. Evet, Fiorentina gerçekten bugün bizi yanılttı ya. Ethem Kara gelmiş. Selamünaleyküm, iyi geceler. Üstadım kolay gelsin demiş. Teşekkür ederim Ethem'cim. Spor'ta Toto ve iddianın doktoru gelmiş. Ömer bol şanslar diliyorum abi demiş. Eyvallah kardeşim, teşekkür ederim sana da. Saygılar ve sevgiler demiş. Sağ olasın kardeşim. Berke Kahraman gelmiş. Kral City 2 gol atar. Beşiktaş yener. Leipzig turlar. Yüklü girilir mi bu 3 maça demiş. Yani Eintracht Frankfurt hani bu sene Avrupa Kupaları oynadı falan, biraz böyle sallandı ama son dönem performansını yükseltti. O maçta ben karşılıklı gol var beklerim açıkçası. Hani 2-2'si falan da var maçın. Gerçi Leipzig daha üstün oynadı son maçlarda Eintracht Frankfurt'a karşı. Ama kupa maçı olduğu için almadım açıkçası arkadaşlar. Belli de olmaz yani. Çünkü kupaları geçen sene çok iyi oynamıştı Frankfurt.
Berke Kahraman demiştik. Ha, City 2 gol atar. Bence de net. Beşiktaş da yener diye düşünüyorum. Aynen. Leipzig turlar. 3 maça yüklü girilmez bence. Bunlardan bir tanesini seç kardeşim. <laughs> Yüklü gireceksen. Yüklü girmeni de tavsiye etmiyorum. Yani son maçlar artık. Hani herkes böyle tatil kafasında da olabilir. Öyle çok yüklü girmemek lazım bu aralar. Ses kötü geliyor demiş. Yaklaştırayım biraz daha. Ses ekolu demiş. Etem'de. Evet, biraz yankı olabilir arkadaşlar. Şöyle yaklaştırayım. Biraz da ekolu dinleyin beni. Leipzig turlar dedim. Bence uzatmada turlar demiş. Neden olmasın? Olabilir. Arkadaşlar çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Dediğim gibi like atmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Efendim bildirim zilini açmayı unutmayın. Katıl gruplarına bekleriz. Katılda da güzel değerlendirmelerimiz olacak. Oraya da biliyorsunuz ana tahminler veriyoruz. İdeal tahmin veriyoruz. Yurt dışı kuponu, yurt içi kuponu gibi kuponlarımız var ve kupon tutturmadığımız günde hemen hemen yok. Bekleriz. Tabii ki garantisi yok hiçbir şeyin. Yani bu kadar söylüyoruz. Bir kırmızı kart her şeyi berbat edebiliyor ama onu da unutmayın. Efendim sonuç olarak biz de kahin değiliz. Kahin ahtapot değiliz yani. <laughs> Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
La, la. La, la.